İyi günler çocuklarım. Üçüncü sınıflar matematik dersindeyiz. Üçüncü sınıfların matematik dersinin ilk olarak doğal sayıları, sonra doğal sayıları toplama işlemi ve doğal sayıları çıkarma işlemlerini göreceğiz. Hemen yapmaya başlayalım. İlk olarak bize üç basamaklı doğal sayıları öğreneceğiz. Burada acil telefon numaraları verilmiş. Gördüğünüz gibi yüz on iki polis, itfaiye yüz on iki, ambulansda yüz on iki. Yani biz artık zaten acil numaralar birleştiği için her zaman yüz on ikiyi çeviriyoruz. Artık bir bir iki demeyeceğiz. yüz on iki şeklinde söyleyeceğiz. Bu numaralar kaç basamaklıdır? Gördüğünüz gibi bir, iki, üç. üç tane basamağı var bu numaraların. Aşağıdaki bazı ürünlerin fiyatları verilmişti. Bu ürünlerin fiyatlarını gösteren sayılar kaç basamaklıdır? üç basamaklı. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, bir, iki, üç. üç basamaklı sayılar. Öğrendiklerimizi hatırlayalım diyor. Bu geçen yıl ikinci sınıfta öğrendiğimizde böyle apartman şeklinde olunca biz bunun her biri on tane oluyordu. on on sayıyorduk. on, yirmi, otuz, kırk, elli. beş tane onluğumuz elli yapıyor. üç tane de birliğimiz var. elli üç sayısına ulaşıyoruz. Burada da on, yirmi, otuz. üç tane onluğumuz var. üç tane onluğumuz otuz. Birlik kısmı olmadığı için sadece otuz yazılmış oldu. Şimdi devam ediyoruz. Yine bir modeller verilmiş bize. Bize bu konuyu, yani üç basamaklıya nasıl geçtiğimizi gösteriyor. Burada dokuz tane onluk var. dokuz tane de birlik var diyor. Eğer diyor biz dokuz tane onluğa bir tane daha birlik artırırsak, dokuz, onuncuyu da artırırsak ne olur? on tane olunca biz ne yapıyorduk? Apartman gibi böyle dikiyorduk üst üste. O zaman bir onluk artırmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani on tane onluğumuz ne yapar? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz yapar. Oluşan sayı kaç tane onluk var? on tane onluk var. Bir de ne yapıyor? yüz yapıyor. doksan dokuz sayısında dokuz onluk dokuz birlik vardı. Sayıya bir birlik eklenince on onluk oluştu. on tane onluktan bir yüzlük elde ederiz diyor. Bu doğal sayı rakamlarla yüz şeklinde yazılır. yüz olarak da okunur diyoruz. Böylelikle bunu geçtik. Bu kısmı da ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Şimdi üç A sınıfında öğrenciler evlerinde atık pilleri toplamışlar. Getirdikleri pilin sayısı yüz yirmi dört. Zaten yirmi dördü söylemesini biliyorsunuz. Burada da başında bir varsa yüz diyorum, iki varsa iki yüz diyorum, üç varsa da üç yüz diyorum. yüz yirmi dört diyoruz. Bakın yüzlüğü de biz ne yapıyoruz? Bu şekilde gösteriyoruz. Böyle blok şeklinde gösteriyoruz. Bunu gördüğünüz zaman bir tanesi bir yüz. İki tane onluğumuz var. Ne oldu? yirmi. dört tane birimiz var. dört. yüz yirmi dört. yüz yirmi dört şeklinde ne yapıyoruz? Okuyoruz. Okunuşunu ve yazılışını vermiş. Başka bir örnek var burada aşağıda. Bakın önce blokları sayıyorum. bir, iki, üç. üç tane blok var. Yani üç yüz.
Bir tane onluk var üç yüz on. üç tane birlik var üç yüz on üç. Gördüğünüz gibi üç yüz on üç şeklinde okunuşunu da üç yüz on üç şeklinde yazılmış. Burada iki tane yüzlük blok var. Bakın yüz, yüz, iki yüz, on, yirmi, otuz, iki yüz otuz. iki tane birlik var. iki yüz otuz iki. iki yüz otuz iki. Bu şekilde ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Şimdi geldik buraya. Aşağıdaki ağaç dikme şenliği düzenlenmiş. İlkokulda Hatıra Ormanı dört yüz beş tane fidan dikilecekmiş. Bunu blok şeklinde gösteriyor. Bakın önce burada dört tane blok olması lazım. bir, iki, üç, dört. dört yüz. Onluk var mı? Onluk yok. Apartman gibi olan yok. O zaman orayı ne yapıyoruz? Sıfır olarak kullanıyoruz. Kullanılmayan ve söylenilmeyen ne yapıyoruz? Sıfır olarak yazıyoruz. beş tane de birlik var. dört yüz beş şeklinde yazıyoruz. dört yüz, dört yüz beş sayısının onlar basamağında sıfır olduğundan bu basamak modellenmemiştir. dört yüz beş sayısı olarak okuruz. Sayıyı okurken de sıfır rakamın bulunduğu basamağı söylemeyiz. Buna dikkat edeceğiz. Öğreneceksiniz zaten. Yavru filler dünyaya geldiklerinde kütlesi ortalama yüz yirmi kilogramdır. yüz yirmi sayısını modelleyelim diyor. Bakın burada bir tane blok var. yüz. Bir tane olduğu için yüz. İki tane de onluk var. yirmi. Birlik kısmı var mı? Yok. Olmadığı zaman orayı sıfır olarak görüyoruz hemen. Ve söylemiyoruz da. yüz yirmi şeklinde söylüyoruz. yüz yirmi sayısının birler basamağı sıfır olduğundan dolayı basamak modellenmemiştir. Onun yerine de sıfır olarak ne olmuştur? Söylenmiştir diyoruz. Konu değerlendirmeye geldik. Hemen konu değerlendirmemizi yapıyoruz. Aşağıda modellenen sayıları bu sayıların okunuşlarını noktalı yere yazınız diyor. Hemen bakıyoruz. yüz, iki yüz, on, yirmi, otuz, kırk, iki yüz kırk, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki yüz kırk yedi, iki yüz kırk yedi şeklinde yazılıyor. Evet, buraya bakıyorum. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, seksen, dokuz tane de birlik var. seksen dokuz, dört yüz seksen dokuz şeklinde yazıyoruz. Geldik buraya on, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz. altı yüz, on, yirmi, otuz, altı yüz otuz. Birlik kısmı olmadığı için sıfır olarak yazıldı ve söylenmedi. altı yüz otuz şeklinde söylemiş olduk. İkinci değerlendirme sorumuzda da diyor ki bu sayıları okunuşlarıyla eşleştiriniz. beş yüz yirmi. Bakın beş yüz yirmi. altı yüz yetmiş sekiz, altı yüz yetmiş sekiz. dokuz yüz yetmiş bir, dokuz yüz yetmiş bir. En baştakini hemen söyleyebilirsiniz. Mesela bununki yok. dört dediğine göre üç basamaklı için dört yüz.
Onlar basamağı olmadığı için söylemiyorum. dört yüz üç diyorum, hemen buluyorum. beş yüz kırk bir. Zaten bu diğer iki basamaklıyla okuyorsunuz aslında. beş yüz kırk bir. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Buradaki beş yüz altmış bir. Bakın önce beş olduğuna göre beş olacak. Sonra da altmış bir olacak. Bakın beş yüz altmış bir. Hemen buradan beşi buluyorum öncelikle. iki yüz on sekiz. Önce ikiyi bulacağım. Hemen ikiyi buldum. iki yüz on sekiz. sekiz yüz beş. sekiz yüz, onlar basamağı yok. Söylemiyorum. sekiz yüz beş diyorum direkt. sıfır yazılmış çünkü. dört yüz otuz. dört yüz otuz ve yedi yüz on yedi. yedi yüz on yedi. Zaten burada daha iyi anladınız artık. Aşağıdaki okunuşlara verilen doğal sayıları yazınız diyor. iki yüz on sekiz, yüz doksan üç, yüz doksan üç, altı yüz altmış, altı yüz, bakın burası altı yüz altmışı da zaten biliyorsunuz. üç yüz otuz üç, üç yüz otuz üç. Aşağıda doğal sayının okunuşlarını yazınız diyor. iki yüz altmış yedi, iki yüz altmış yedi, yedi yüz elli bir, yedi yüz elli bir. Burası geldik. Burası dokuz yüz. Onlar basamağını söylemiyorum. dokuz yüz altı şeklinde söylüyorum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.